Kuruluma geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Pojavlauncher X-Ray nasıl kurulur onu göstereceğim. Yorumlarda discord.xray link vardır. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda discord.link var, gelin Pojavlauncher hayatta kalma yapacağız. X-Ray kurduğunuzda böyle gözüküyor. Bir elmas bulayım. Bakın, elmas buldum. Kolaydı. Hadi kuruluma geçelim. Google'ya giriyoruz. Arama kısmına Minecraft Ray yazın. İlk çıkan siteye girin. Ben de inik ama görün diye bir daha indireceğim. Zarciyer'e girin. İndirdiğinizde Pojavlauncher, Minecraft, Resource Pack'a kopyalayıp yapıştırın. Olmuş mu nokta deneyelim. Biraz bekleyin. Ve oldu. Yine elmas bulayım. Bunu sunucularda kullanabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Discord gelemi unutmayın. Bye bye.